Günaydın, mutlu sabahlar hepinize arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saat 10.30 oldu. Akın bugün 12'de gidecek işe. Hemen bir kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Ama onun öncesinde kendime bir kahve yaptım. Bakın hep dökmüşüm, saçmışım kahve içerken. Bitti zaten. Dibi kaldı kahvenin. Çok seviyorum kahveyi biliyorsunuz. Çayı demlemiştim zaten. Şimdi bir kahvaltılıkları hazırlarım. Badem az önce uyandı. Bir güzel kahvaltı yaparız. Ondan sonra rutin ev işlerine devam arkadaşlar. Bugün yine çok işim var. Çamaşır yıkamıştım. Sabahtan onları asacağım. Bu arada bugün Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz arkadaşlar. Allah nicelerini nasip etsin inşallah. Çok güzel coşkuyla kutladık. Kaç gündür kutluyoruz zaten. İlk başta Badesu'nun okulunda kutlamaya başladım ben arkadaşlar 3-4 gün öncesinden. Çok güzel kutlamaları, etkinlikleri oldu. Dün akşam da burada oldu ama gitme fırsatım olmadı arkadaşlar. Biliyorsunuz durumları. Gidemedim. Az önce de kızımı aradım. O da görevliymiş bugün. O da etkinliklere katıldı büyük kızım. Öyle işte, bizde durumlar böyle arkadaşlar. Havada bir açıyor bir kapatıyor. Soğuk ama gerçekten sabahları ve geceleri özellikle çok soğuk oluyor. Gün içinde biraz iyi oluyor. Hava ısısı kırılıyor ama öyle. Şimdi ben zaman kaybetmeden şu kahvaltıyı hemen hazırlayayım. Sonra Akın'ı işe uğurlayayım. Sonra görüşürüz bakalım.
Hava o kadar güzel ki arkadaşlar. Çamaşırlarımı astım şuraya. En baştaki pembe demirlere asılı olanlar Bade'ninkiler arkadaşlar. Şunlar bizimkiler. Şurada Akın'ın polarları, tişörtleri var. Bunlar da aradan çıkmış oldu. Hava çok güzel. Kururlar, kurumaya müsaitler. Çiçeklerimi falan suladım. Bakın şurada annemin çiçekleri. Öyle. Şimdi bir bardak keyif çayı içeceğim bakalım. Birazcık dinleneceğim. Çok yoruldum yine sabahtan beri. Şimdi geldim mutfağa arkadaşlar. Kendime bir bardak çay doldurdum. Azıcık soluklanacağım. Yine nefes nefese kaldım. Vallahi çamaşırları falan astım. Bulaşıkları toparladım. Bulaşık makinesine kirleri yerleştirdim. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Şimdi yatağımı falan toplayacağım. Oradan salona girişirim. Ondan sonra da gün içinde hava güzel. Belki Badesu'yu şöyle bir dolaştırırım. Akın geç gelecek. Nasıl olsa yemek telaşım yok. Akşama kadar bir şeyler yaparım arkadaşlar. Öyle. Ben de durumlar böyle. Sizler neler yapıyorsunuz bakalım. Ev işleri nasıl gidiyor? Cumhuriyetimizin kutlamaları nasıl geçiyor? Ondan sonra kahveler içildi mi? Yemek menülerinde neler var? Benimle paylaşın. Bana da fikir olmuş olur arkadaşlar.
Öyle. Daha büyük kızımdan haber yok herhalde daha kutlamalarda. Aramadı beni henüz. Öyle. Durgun bir pazar günü geçiriyorum evde arkadaşlar. Yine böyle hiç keyfim yok, hiçbir şey yapasım yok ama öyle diye diye yapmamak olmaz değil mi? Bütün işler beni bekliyor yine. Yavaş yavaş dinlene dinlene yapacağız bakalım. Şimdi giyindim arkadaşlar. Üzerimi falan çıkarttım. Vallahi yapış yapış oldum. Banyoya girip çıksam şimdi hasta olurum. Çünkü dışarıya çıkacağım, bir şoka uğramam lazım. Eksiklerim var, onları alacağım. Belki oradan da anneme uğrarım bir 5 dakika arkadaşlar. Hemen gidip geleyim. Ondan sonra görüşürüz bakalım. Heh. Badüsü Hanım. Alacağınızı alın bakalım hadi.
Bir şey.
Milkshake değil, ondan alacağım diyordun ya. Şimdi milkshake'e mi karar verdin? Al hadi. Onun tarihine bakacağız. Dur ben alayım, dur. Alabileceğim mi? Kapat şimdi orayı.
Anne bir tane şey.
Hayır, bir tane bundan aldık anneciğim. Badesu.
Anne iki tane bir şey alacağım ya.
Ne gelmiş?
Kız için. Bak gel.
Ne gelmiş?
Kız için terlik.
Evet.
Bir de kış için yok da bir tane.
Terlikler yumuşacık ama.
Bir tane de araba.
80 lira.
Bak anne arabalar.
Gördüm anneciğim. Bağırma.
Bak.
Hı hı.
Biberonlu bak anne.
Gördüm evet. 200 liraymış şu da. Şimdi anneme geldik arkadaşlar. Ay nasıl yoruldum. Şoka uğradım. Tuvalet kağıdı falan aldım. Sonra Domestos'ta sıvı bulaşık deterjanı indirimdeymiş. Onu aldım. Bade Su Hanım kendine bir şeyler aldı. Anneme geldik şimdi. Biraz dinlenelim.
Süper kan içecek.
Evet. Birazcık dinlenelim.
Çıt çıt süper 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 süper.
Sonra evimize geçeceğiz.
Süper çocuklar bunu içer.
Bade Su sen ne yapıyorsun?
Hiçbir şeyini asmayacaksın.
Ablanın kalem kutusunu almışsın.
Atıyorsun, üst üste konuyormuş o. Üst üste konuyor ya.
Değil mi? Resim yapıyorsun.
Yani
Hayır.
Ne yapıyorsun anneciğim?
çamaşır makinesi ya da kurutma altta o da
Yazı yazıyorum.
Yazı mı yazıyorsun?
geçerliymiş.
Yaz bakalım. Aferin benim kızıma.
Sizin bilmediğiniz yazıları ben biliyorum.
Eksi olanları aldım oradan.
Aferin benim kızım. Akıllı kızsın sen.
Değil mi Sevgi? Kurutma da.
Bakın arkadaşlar size burayı da göstereyim. Annemlerin burası pimapen oldu. Açmış şöyle. Buraya şimdi çamaşırlık gelecek. Şuraya çamaşırlığı sermiş de çarşafları asmış. Bakın çok güzel oldu ama. Ahşap her zaman güzel oluyor ya. Havada günlük güneşlik, çamaşırlar bari kurur.
Ben yakalayacağım.
Ben atarken bak. Gördün mü?
Annem mis gibi patates yemeği yapmış. Harika. Burada da eriştemiz oluyor. Aygaz hep batmış, silmek lazım. Şu yemek işi bir bitsin bakalım da sileceğiz inşallah. Bunlar kendi yapmış oldukları erişteler.
Başka bir şey de yapsaydım.
Aferin sana. Afiyet olsun. Bunlarla ne yapıyorsun? Çizmişin, delmişin, maske mi yaptınız?
Hı hı. Neden ama?
Uhular, kalemler. Burayı da dağıttın Bade Su. Aferin, afiyet olsun benim kızıma.
Hadi. Size ablamın küstüğü arkadaşı söyleyeyim mi?
Bade Su. Evet, şimdi annemden geldim arkadaşlar. Şok'tan şöyle Drop marka 16'lı tuvalet kağıdı aldım. Hatta açtım, az önce bir tanesini koydum. Gayet güzel, kullanışlı. 60 lirada fiyatı vardı arkadaşlar. Diğerleri 120 lira, 130 lira olmuş. Zaten çöpe giden bir şeyine gerek var. Aldım valla, fena da değil yani kalitesi. Konuşamadım, kalitesi diyorum. Şöyle bir tane ekmek aldım. Şunlar kasa arkası ürünleri. En çok giden şeyler evde biliyorsunuz. Mintax'ın bulaşık sıvı deterjanı, bir de Domestos tabii ki vazgeçilmez. Mecbur aldım. Ace falan olsaydı onlardan alacaktım ama bu vardı. Ekstra aldım yani, biliyorsunuz deterjan stokluyorum ben. Şunlara da annemin köylüsü gelmiş, ondan aldım. Bakın çıtır çıtır biberler, taptaze. Bir de dolmalık biber aldım. Şöyle iki renk. Yeşilli sarılı. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor bunlar. Sanki böyle şeker dökmüşsünüz gibi oluyor dolması arkadaşlar. Aldıklarım bu kadar. Allah ağız tadıyla kullanmak, yemek nasip etsin bakalım. Bunları yerleştireyim. Ondan sonra görüşürüz bakalım. Şimdi geldim eve arkadaşlar. Annemden aldıklarımı sizlerle paylaştım. Gördünüz zaten. Orada karnımızı falan doyurduk. Annem yemekler yapmış. Erişte yapmış. Patates yemeği falan yapmış. Bade Su'da makarna istedi. Ona da makarna yaptık. Bir güzel karnımızı doyurduk. Büyük kızım da törenden geldi. Öyle arkadaşlar. Bugün de böyle bitiriyorum artık. Kısmetse yarın görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.